Muhterem basın mensupları, bugünkü basın açıklamamızda yönetici atama yönetmeliğindeki problemlere değineceğiz. Eğitimin en önemli sac ayaklarından olan eğitim yöneticileri yönetmeliğindeki akla zait görünen hususlar vardır. Bakanlık yetkilileri bu yanlış yönetmelikten derhal vazgeçmeli ve yürütmeyi durdurmalıdır. Bu yönetmelik idarecileri eğitim kurumlarında iş yapamaz hale getirecektir. Belge avcısı olmak zorunda bırakılan idareciler, akademik kariyer, hizmet içi eğitim ve başarı belgesi alabilmek için okul işleyişinden daha ziyade dışarısıyla meşgul olacaklardır. Bakanlığın bakış açısı idarecileri okulda hiçbir iş yapmayan etkisiz eleman olarak görme yanlışlığından kaynaklanmaktadır. Halbuki eğitim yöneticilerinin durumu İsmet Özel'in şu sözü en güzel şekilde ifade etmektedir. Dört nala giden at şahlanmaz. Yönetici atamalarındaki kriterlerde fırsat eşitliğine aykırı durumlar söz konusudur. Yönetmelikte, yönetmelikteki aksaklıklardan birkaçını şu şekilde sıralayabiliriz. Okullarında stajyer öğrenci olan öğrencilere her sene ek puan verilmektedir. Halbuki stajyer öğrencilerin hangi okullara gideceği üniversite yönetimi tarafından belirlenmektedir. Yine uluslararası ve ulusal başarı yapan öğrencilerin idarecilerine puanlar verilmektedir. Bazı işgüzar okul müdürleri sportif ve kültürel başarısı olan öğrencileri okullar arasında nakillerini gerçekleştirerek puan avcılığı yapmaktadırlar. Bu gibi açıkları olan bir yönetmelik hakkaniyetli bir sonuç doğurmayacaktır.